Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere LFS'de arabanın üstüne yazı yazma gibi şeyleri öğreteceğim. Öncelikle diyeyim, artık videolarımı sesli çekeceğim. Öncelikle Paint.net programına ihtiyaç var. Arabanızı buluyorsunuz. Mesela benim arabamın ismi DP diyorum. DP yazıyor zaten yamanın üstünde. Mesela ne yazayım? Lamba mesela. Burada lambayı işte buradan seçip boyayabiliyorsunuz. Şöyle mavi yapalım. Şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi lambamızın burası mavi oldu. Kaydettikten sonra arabanızda da aynısı olabilir. İşte orada Alfa yazıyor mesela. Alfa'da camları da yazı yazabilirsiniz. Şöyle yapıp buna basıp oka basmanız yeterlidir arkadaşlar. Şimdi mesela girelim. Neye girelim, neye girelim, neye girelim? Door. Like alfa, like. Mesela bu da gördüğünüz gibi lamba. Arabanın içini de değiştirebiliyoruz. Arabanın içi nerede olduğunu tam bilmiyorum. İsmini acaba. Koltuk şeyleri mesela açma, kapama. Bura neymiş? İşte arkadaşlar böyle. Artık videolarımı sesli çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.